Rüyada girdap görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Girdap görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada girdap görmek. Girdap rüyada girdap görmek, pek yakında bir tehlikeye maruz kalınacak demektir. Rüyada girdap görmek, pek yakında bir tehlikeye maruz kalınacak demektir. Devamını, Rüya Tabirleri Kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.